Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yüzde beş daha ek zam getirildi. Dolayısıyla bizim e, zam oranımız yüzde otuz olmuş oldu. Dolayısıyla buna bağlı olarak da maaş miktarımız, ek ders miktarımız hepsi değişmiş oldu biraz daha. Şimdi buna göre tekrardan bir hesaplama yapalım. En sonunda da ücretli öğretmen arkadaşlarımızın ek ders, şey, normal maaşlarını da hesaplayalım diye düşündük. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Ee, bizim maaşlarımız, yani sözleşmeli öğretmen arkadaşlarımızın on iki bin altı yüz civarı, dokuzun biri olan arkadaşlarımızın da on iki bin sekiz yüz civarı olacaktır diye düşündük. Yani bunun üzerinde de artık e, yılınız, kademeniz ne kadar yüksekse o kadar maaşınız artacak. Yani birin dördü olduğunuzda da işte on dört bin beş yüz e, civarında, on dört bin yedi yüz civarında bir şeye tekabül edecektir. Hocam e, benim maaşım Aralık'ta bu kadar, Aralık'taki şeye göre hesapladığımda böyle tutmuyor ki dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar Aralık'ta vergi diliminiz yüksek olduğu için tutmuyor. Neye göre hesaplamamız lazım? Temmuz iki bin yirmi iki maaşınıza yüzde otuz eklerseniz veya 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 Ocak iki bin yirmi iki maaşınızın üstüne yüzde kırk bir buçuğu ekleyip onun üzerinden yüzde otuzu aldığınız zaman Ocak iki bin yirmi üç maaşınız tutacaktır arkadaşlar. Yani çünkü oradaki vergi dilimine tekrardan tekabül ediyoruz şu anda. Ondan dolayı tutmuyor maaşınız. Hani hesap yaptığınız zaman. Şu anda maaşınız Ocak iki bin yirmi üçte e, net maaşınız yani on iki bin altı yüz ile on iki bin sekiz yüz o civarlarda bir şey gelecek arkadaşlar. Tabi sendika aidatınız varsa bin lira üstüne koyar. İşte bunun haricinde dil tazminatınız varsa, aile yardımınız varsa e, bunlar üstüne koyar. Ek olarak maaş farkı alacağız. Ayrıca bu maaşın dışında yatacak. E, D Y K, egzersiz, belletmenlik gibi şeylerle de maaşınızı arttırma imkanınız var. E, tabii bir de e, uzman öğretmenlik artı iki bin, baş öğretmenlik alacaksanız eğer artı dört bin lira da oradan gelmiş olacak. Ama hani biz hiçbirinin olmadığını varsayıyoruz ve hani çıplak maaş üzerinden bunu düşünüyoruz. Şimdi teker teker sözleşmeli öğretmen ve kadrolu öğretmen arkadaşlarımız için bunu düşünelim. E, maaş ve ek ders ne alacağız biz bir ayda? Şimdi ilk önce sınıf öğretmeni ve okul öncesi öğretmeni olan arkadaşlarımız. Yani haftada garanti otuz saat derse giren bu arkadaşlarımız e, ne alıyorlar? Şimdi bu arkadaşlarımızın maaş karşılığı on sekiz saat oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, on iki ek ders haftada çarpı dört artı üç planlama çarpı dört artı iki rehberlik çarpı dört artı üç nöbet çarpı dört alıyorlar. Yani seksen saat e, bu arkadaşlarımızın ek dersleri var. E, dolayısıyla kırk üç nokta birden sözleşmeli öğretmenlerimizin ek dersini hesapladık. E, üç bin dört yüz kırk sekiz lira ek dersi gelmiş oluyor. Sözleşmeli bir sınıf öğretmeni veya okul öncesi öğretmen arkadaşımızın on iki bin altı yüz lirada maaşına dersek yani on altı bin kırk sekiz lira civarında bir para almış olacaklar. Sözleşmeli bir sınıf öğretmeni veya okul öncesi öğretmeni arkadaşımız toplamda on altı bin kırk sekiz lira civarında bir para almış olacak. Eğer bu arkadaşımız kadroluysa, yani dokuzun biri olan bir kadrolu öğretmen, kadroya geçirileceksiniz ya arkadaşlar yakında.
E, on iki bin sekiz yüz lira maaş olduğunu düşündük. E, seksen saat ek ders zaten hesaplamıştık. elli bir nokta on beş lira sizin ek ders ücretiniz olacak. Hepimizin ek ders ücreti olacak dolayısıyla. dört bin doksan iki lirada dolayısıyla bu çarpımdan ek ders gelecek. Dolayısıyla kadrolu bir dokuzun biri sınıf öğretmeni veya işte okul öncesi öğretmeni arkadaşımızın ek ders artı maaşı on altı bin sekiz yüz doksan iki lira, yani on yedi bine yakın bir para almış olacak ek ders artı maaş olduğu zaman. Ee, ek ders arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ek dersimiz şu anda sözleşmeli öğretmen arkadaşlarımızın kırk üç nokta on gibi bir şey. E, kadrolu öğretmen arkadaşlarımızın da elli bir nokta on beş. E, dolayısıyla D Y K ücretlerimiz de bunun iki katı oluyor. Sözleşmeli öğretmen arkadaşlarımızın D Y K'sı seksen altı lira, e, kadrolu öğretmen arkadaşlarımızın D Y K'sı yüz iki lira oluyor. E, bu civarda bir şey almış olacağız arkadaşlar. Branşçı arkadaşlarımız, yani benim gibi fizik öğretmeni, İlknur hocanız gibi matematik öğretmeni, işte sosyal bilgiler, tarih civarı gibi işte bir arkadaşımız olursa, e, ilk önce yirmi bir saatten hesaplayacağım, sonra otuz bir saatten hesaplayacağım arkadaşlar. Yani hani, e, bir saatte rehberlik olacak şekilde düşünüyorum. Şimdi ilk önce yirmi bir saat, e, altı saat ek ders, iki saat planlama, üç saat nöbet ve bir saat rehberlik oluyor haftada. Çarpı dört yaptığımız zaman kırk sekiz saat ek ders olmuş oluyor. Ee, eğer bu arkadaşımız sözleşmeli öğretmense kırk üç nokta bir ile çarptık ve iki bin altmış sekiz lira ek dersi gelmiş oldu. yirmi bir saat derse giren bir branşçı öğretmen arkadaşımızın ek dersi. on iki bin altı yüz lirada maaş dersek toplamda yirmi bir saat derse giren sözleşmeli öğretmen bir branşçı öğretmeni arkadaşımızın maaş ve ek ders toplamı on dört bin altı yüz altmış sekiz lira yapıyor. Bu aynı arkadaşımız eğer kadroluysa, dokuzun biri bir kadrolu öğretmen arkadaşımızsa elli bir on beş ile çarpıyorum, kırk sekiz saati iki bin dört yüz elli beş lira ek dersi yapıyor. on iki bin sekiz yüz lira, e, maaşı oluyor ve toplamda on beş bin iki yüz elli beş lira ek ders artı maaş alacağı para olmuş oluyor, e, bu arkadaşımızın. Eğer ki bu branşçı arkadaşımız, e, bu sefer neyse otuz bir saat derse giriyorsa, yani otuz saat ders artı rehberlik olmuş oluyor. E, bu durumda ne olmuş olacak? on beş saat maaş karşılığımız olduğu için on beş saat ek ders artı üç saat planlama artı üç nöbet artı iki rehberlik oluyor haftada. Çarpı dört yaptığımız zaman doksan iki saat ek dersimiz olmuş oluyor haftada otuz bir saat derse giren bir branşçının. Şimdi e, <clears throat> doksan iki ile sözleşmeli öğretmense eğer bu arkadaşımız kırk üç nokta biri çarptığımız zaman e, üç bin dokuz yüz altmış beş lira yapmış oluyor ek dersi. E, on iki bin altı yüz lirada maaş, dolayısıyla on altı bin beş yüz altmış beş lira otuz bir saat derse giren bir sözleşmeli öğretmen branşçı arkadaşımızın, e, toplam alacağı ücret oluyor ayda.
Kadroluysa bu arkadaşımız doksan iki çarpı elli bir nokta on beş ne yapar? dört bin yedi yüz beş lira yapar. on iki bin sekiz yüz lirada maaşı vardır. Dolayısıyla bir ayda kadroluysa eğer bu arkadaşımız ve otuz bir saat derse giriyorsa on yedi bin beş yüz beş lira yapar alacağı ücret. Eğer ki bu arkadaşımız özel eğitimci ise, özel eğitimci arkadaşlarımızın arkadaşlar sınıf öğretmenleri gibi alıyor, alıyorlar ama ne farkları var? Ek dersleri sadece yüzde yirmi beş fazla olmuş oluyor. O yüzden sınıf öğretmeni arkadaşlarımızın e, alacağı üzerinden düşünürsek seksen saat ek dersleri vardı. Sözleşmeli öğretmen arkadaşımızsa kırk üç nokta birden hesaplıyoruz ve yüzde yirmi beş de fazla dersek dört bin üç yüz on lira ek ders olmuş olur. on iki bin altı yüz lira da bu öğretmen arkadaşımız sözleşmeli ise maaşıdır dedik. Toplamda on altı bin dokuz yüz on lira, yani on yedi bine yakın bir şey almış olur. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa bu durumda on iki bin sekiz yüz lira maaşı, elli bir nokta on beş üzerinden de ek dersini hesaplarsak beş bin yüz on beş lira da ek dersi yapar. Yani on yedi bin dokuz yüz, on sekiz bine yakın bir şey almış olur. Kadroluysa bu arkadaşımız maaş artı ek dersi. Maaş artı ek dersini söylüyorum. P D R'ci ise arkadaşımız. Şimdi P D R'de de arkadaşlar e, ne kadar ek dersimiz var? yetmiş iki saat ek dersimiz var. Haftalık on sekiz saat ek ders alıyor bu arkadaşlarımız. yetmiş iki saat ek dersi eğer bu arkadaşlarımız sözleşmeli ise kırk üç nokta bir ile çarpıyoruz. üç bin yüz üç lira toplamda ek dersi yapmış oluyor. on iki bin altı yüz lirada maaş. Toplamda P D R'ci arkadaşımız sözleşmeli bir arkadaşımızsa on beş bin yedi yüz lira e, alacağı maaş olacak. Eğer bu arkadaşımız kadroluysa tabii ki elli bir on beş ile çarpıyoruz. yetmiş iki ne geldi? üç bin altı yüz seksen iki lira geldi ek dersi. on iki bin sekiz yüz lirada maaşı vardı. Toplamda ek ders artı maaş kaç para alır? on altı bin dört yüz seksen iki lira almış olur. Eğer ki meslekçi arkadaşlarımızsa, yani işte elektronik öğretmeni, inşaat öğretmeni, efendime söyleyeyim işte metal öğretmeni gibi öğretmenlerse, şimdi bu arkadaşlarımızın e, maaş karşılıkları yirmi saat arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi bir saat dersi, bir de e, daha maksimumunu hesaplayacağım sonra da. yirmi bir saat derse giriyorsa bu arkadaşlarımız eğer iki rehberlik, iki planlama, iki nöbet olsun. Hani hiç başka bir şey olmasın diye düşündük. Çarpı dört yaparsak eğer bu sefer ne gelmiş olacak? Ee, bu arkadaşlarımızın ek dersi yirmi sekiz saat çarpı kırk üçten, kırk üç nokta birden bin iki yüz altı lira bu sözleşmeli öğretmen arkadaşımızın ek dersi gelir. on iki bin altı yüz de maaş on üç bin sekiz yüz altı lira yapmış olur. Eğer ki bu arkadaşımız maksimum derse girseydi, işte e, kırk dört ders, işte maaş karşılığı yirmi, üzerinde işte alan şefi, planlama, koordinatörlük, nöbet, açık lise gibi şeyler olsaydı eğer, e, buradan da işte iki yüz kırk sekiz Belki hani iki yüzlerin üstlerine çıkabiliyor dediğim gibi. Dolayısıyla sözleşmeli olduğu zaman işte on bin altı yüz civarına geliyor. Eğer ki bu arkadaşımız kadroluysa on iki bin civarlarına geliyor. Dolayısıyla yirmi binlerin üstlerini görebiliyorlar. E, bu arkadaşlarımız tabii ki çok zor, çok yoğun bir e, şeye sahip olursunuz o durumda. E, bizim hani Muş'ta çalışırken meslekçi arkadaşlarımız vardı, yazın bile gitmiyorlardı. Yani hani öyle çok yoğun bir programları olmuş oluyor. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar bu şekilde bir şeye sahip oluyorsunuz. Ücretli öğretmen arkadaşlarımız ise biliyorsunuz tabii sadece e, girdikleri kadarını alıyorlar. yirmi bir saat derse girerse bir ücretli öğretmen arkadaşımız yirmi bir çarpı dört artı bir de ne var? E, beş saate bir saat planlama, planlama gibi ya da ek ücret alıyorlar. Yani dört çarpı dört de oradan geliyor. Dolayısıyla yüz çarpı elli bir on beş, beş bin yüz on beş lira ders e, ücreti almış oluyor, maaş almış oluyor bir ücretli öğretmen arkadaşımız eğer ki yirmi bir saat derse girerse. Eğer ki otuz bir saat derse girdiğini düşünürsek bu durumda da yüz kırk sekiz çarpı elli bir on beş, yedi bin beş yüz yetmiş lira maaş almış olacak bir ücretli öğretmen arkadaşımız. Durum, yeni durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, yüzde otuz gelmiş haliyle yüzde beş daha fazla eklenmiş oldu. Ee, hani kesintilerle, vergilerle vesaire vesaire tabii ki ufak tefek değişiklikler olabilir. İlerleyen süreçlerde de değişiklik olabilir. Yani hepimizin yılına göre, kademesine göre, her şeyine göre de ufak tefek değişiyor. O yüzden hani kesin olarak hesaplamak çok zor yani. Ama hani bunlara yakın olacaktır. Bunlara yakın bir noktada olacaktır. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Yüksek lisans yaptıysanız ek dersine yüzde yedi, e, doktora yaptıysanız da ek dersinize yüzde yirmi ek yapılır. Yüksek lisansta tezli tezsiz veya uzaktan yakından ayrımı yoktur arkadaşlar. E, durum bu. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı olsun. Bay bay.
Görüşmek üzere.